Şimdi bu cemaatleri böyle teker teker tanımak, çağdaş İslami akımlar başlığı altında tanımak yerine, cemaatleri tek tek tanımak yerine bu cemaatlerin karakterlerini tanımak daha isabetli olur. Onun içinde bir kategorizasyon gerekiyor, bir tasnif gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yani hangi kriterlere göre bu verilen cevapları ve verilen cevaplar etrafında oluşan organizasyonları anlamaya çalışacağız? Ben bahsettiğim kitabımda 10 tane kriteri önüme koydum. Bu kriterler neler? İşte bu günümüzde çağdaş dediğimiz, muasır dediğimiz cemaatler, hareketler her neyse, irili ufaklı. Bunlar dinin ana kaynağına nasıl, dinin ana kaynaklarına nasıl bakıyorlar? Yani Kur'an ve sünnete bakış açıları nedir? Kriterlerimden bir tanesi bu. İkinci olarak dini geleneğe bakışları nedir? Yani Kur'an ve sünnet dediğimiz, işte Kur'an iniyordu, Peygamber Efendimiz de aleyhissalatü vesselam onu açıklıyordu, pratize ediyordu ama o vefat etti. Kur'an artık inmiyor, iki kapak arasına girdi. Ondan sonra bunun üzerine ne konulmuşsa ve bu ne kadar kalıcı olmuşsa bunun adı gelenek. Dini gelenek. İslam bu noktada bugüne bir gelenekle geldi. Bu geleneğe nasıl bakıyorlar? Bir kriterimiz de bu. Üçüncü olarak din ile siyaset ilişkilerindeki görüş ve tutumları nelerdir? İslam'ın aynı zamanda siyasi bir takım düzenlemeler yapan bir din olduğunu kabul ediyoruz. Kitabı açıp baktığımızda bunu rahatlıkla görürüz. Siyer-i Nebi'ye baktığımızda, dönüp baktığımızda bunu rahatlıkla görürüz. Dolayısıyla din siyaset ilişkilerindeki tavır ve tutumları nelerdir? Dördüncü olarak İslam aleminde yaşanan belli başlı sorunlar hakkındaki tespit ve teklif ettikleri çözümler nelerdir? İşte bugün belli başlı sorunlar var değil mi? İslamofobi var, Filistin sorunumuz var, eğitim sorunumuz var, cehalet dediğimiz.
Bir dizi sorunumuz var, terör sorunumuz var vesaire. Bugünkü bu yapılar, dini yapılar, İslam alemindeki bu yaşanan sorunlar hakkında hangi tespitleri yapıyorlar? Teşkilat karakterleri nelerdir? Bir başka kriter. Evet, yani gevşek bir teşkilat yapısına mı sahip, çelik disiplinli bir teşkilat yapısına mı sahip? İşte bu nasıl işliyor? Hiyerarşi nasıl oluşuyor? Buna baktım. Liderlik tipolojileri nedir? Yani başlarındaki lider nasıl bir insan? Hangi eğitimden gelmiş, oraya kadar nasıl, hangi şeylerle yükselmiş, hangi imtiyazlarla, hangi kabiliyetleriyle, özellikleriyle oraya çıkmış? Modern bir görünüş mü var, klasik bir görünüş mü var? Buna da bakmak suretiyle bir tipoloji belirlemek mümkün. Bunlara baktım. Hitap ettikleri kesimlerin niteliğine baktık. Yani muhatap oldukları kesimler, eğitimli kesimler mi, cahil kesimler mi, onlarla nasıl bir ilişki kuruyorlar, elit bir kesimle mi uğraşıyorlar, yoksa genele hitap eden insanların yanına mı gidiyorlar, onları kendilerine mi çağırıyorlar filan. Odaklandıkları faaliyet biçimleri. Yani nereden başlamalı sorusuna ne cevap veriyorlar? Nereden başlamalı? Odaklandıkları yerler neler? Siyaset mi, eğitim mi, medya mı, silahlı direniş hareketleri mi, nedir? Bunlara bakıyoruz. Üretim biçimlerine bakıyoruz. Ne gibi bir çıktı ortaya çıkıyor faaliyetlerinden? Yazılı bir çıktı mı, sözlü bir çıktı mı? Ne çıkıyor yani ortada bizim onların faaliyetlerini ölçeceğimiz, değerlendireceğimiz ne gibi çıktıları var. Son olarak Batı'ya tavır alış şekillerine bakıyoruz. Çünkü Batı genelde bu sorularda, bu hani bahsettiğim iki soruda mutlaka Batı bizi geçti, bizi Batı bu hale getirdi diye bir tespit var. Yani herkes bu cevabı veriyor. Ama kimisi buna daha fazla önem atfediyor, kimisi daha az önem atfediyor.
Her ne kadar az veya çok önem atfedilse de Batı ile olan ilişkileri nasıl ayarlayacağız? Yani tümden bir reddediş mi var, yoksa onların işte Mehmet Akif'in dediği gibi ilmini, tekniğini alalım, gerisini bırakalım mantığı mı var? Yoksa tümüyle Allah çalışana doğru yolu göstermiştir, onlar çalıştı, işte biz ortada ürettikleri, biz de onların aynısını takip edelim şeklinde bir yaklaşım var. Bu 10 tane aşağı yukarı bir kriter listesi. Bu listeye günümüzdeki cemaatleri, dini hareketleri bu kriterlere vurduğumuzda, bunları ona arz ettiğimizde, bunlarla onları çarpıştırdığımızda ortaya 3 tane ana akımın çıktığını görebiliyoruz. Ben de işte bu bahsettiğim kitabımda bu üç akım üzerinden bir tasnif yaptım. Bunlardan ilki gelenekçilik, ikincisi ıslahatçılık, üçüncüsü modernizm. İslam.